Şimdi ilk söz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Veli Ağbaba, Malatya Milletvekili.
yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklanan yeni asgari ücretle ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan C H P Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, milyonlarca emekçiye enflasyonun on yedi puan altında zammın reva görüldüğünü belirtti. Ağbaba asgari ücretle ilgili yaptığı paylaşımlarda ve oyun bugün bitti. yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklanan ücret asgari geçim değil, asgari sefalet ücretidir. TÜİK'in yıllık enflasyonu bile yüzde kırk yedi iken asgari ücret artışı yüzde otuz. Milyonlarca emekçi enflasyonun on yedi puan altında zammı reva gördüler. Asgari ücretli işçilere adeta sadaka verirmişçesine bir lütuf olarak gören iktidar ve yetkilileri bu ücretle acaba kaç gün yaşayabilir? Geçinemiyoruz diye haykıran, çocuğuna okul harçlığı veremeyen, cebinde parası olmadığı için pazar alışverişine gidemeyen asgari ücretliler yeni yılda da umutsuzluğa ve çaresizliğe terk edildi. Resmi enflasyon yüzde kırk yedi, asgari ücrete yapılan zam yüzde otuz. Şimşek'in açıklamasına göre asgari ücret en kötü ihtimalle yirmi dört bin dokuz yüz doksan iki lira olmalıydı. Neresinden tutarsan tut bu rakam açıklanamaz. Bu ülkede iki bin yirmi beş yılı için açıkladıkları yeniden değerlendirme oranı yüzde kırk üç virgül doksan üç, idari para cezasına, harçlara, trafik cezasına, gecikme cezasına yüzde kırk üç virgül doksan üç zam yapacaksın, asgari ücretliye yüzde otuz zam yapacaksın. Milyonlarca dar gelirliyle göz göre göre dalga geçiyorlar. Bu rakam kiraya yetmez, bu rakam giyinmeye yetmez, bu rakam beslenmeye yetmez. Geçim yoksa seçim var. Asgari ücrete yapılan bu komik zam, memura ve emekliye yapılacak zam için de bir gösterge. Bakalım memur ve emekliye düşük zam vermek için nasıl bir formül bulunacak ifadelerine yer verdi.